Ben size bir soru sormak istiyorum.
Söyle, söyle hayatım.
Ee, Atatürk'ün putlaştırıldığını düşünüyor musunuz? Yani Atatürk'ün belli kalıplara sokulduğunu.
Evet. Evet. Evet, evet. Her cahil toplum bunu yapar.
Peki bunun önüne nasıl geçirebilir? Yani
Ancak eğitimle.
Hatta Osmanlı zamanında bazen gözün önünde peçete olur, e, e, bez olur, görünmez. Gözünü de göremezsin. Şöyle ince bir tül olur. Peki. Eldivenlerim var. Kısa eteğim var, şapkam var, çantam var, gömleğim var, ayakkabılarım çok şık değil mi? Şık mıyım şimdi? Şıkım. Ve istediğim gibi giyinebiliyor muyum? Giyebiliyorum. Peki e, yüzümün diğer yerleri görünüyor mu? Bugün bakın.
sokulduğunu.
Evet, evet. Her cahil toplum bunu yapar.
Peki bunun önüne nasıl geçirebilir? Yani
Ancak eğitimle.
Türbe ve tekkelerin hepsini kapatan Kemalist idare, yani Mustafa Kemal Paşa için tam yedi yüz elli bin metrekarelik bir türbe inşa etti.
Evet. Gidip bir takım kişilerin
Aynısını yapıyor şu anda Kemalistler, tapınıyor oraya.
bir dakika bir şeylere giderken nereden siz bir şeyler gider?
Secde edenler, sana ruhum, ruhum, her şeyim, her şeyim.
Yani gidersiniz bir takım yatırlara. Kızım evlensin, ben neyim ne ol, Anıtkabir'de böyle şeyler mi yapılıyor?
Abi, tabii onlar bile var. Hocam onlar bile var. Ne yazık ki var. Tek parlak kurtuluşun aydınlık, bilim, ilim, fen olduğunu ifade etmek isteyen Kemalizm bir tarikat kuruyor.
Evet.
Bu tarikat içinde bir türbe inşa ediyor ve üç bin yedi yüz elli metrekare. Olabilecek bir şey mi?
Sen ki atam, can çekişen bir hastaya şifa vermek üzere Allah tarafından görevlendirilmiş bir elçi, bir adı konmamış peygambersin.
İbrahim onlara, Allah'ı bırakıp dünya hayatında putları aranızda bir sevgi vesilesi edindiniz. Sonra kıyamet günü bir kısmınız diğerlerini tanımayacak, kiminiz de diğerlerini lanetleyecektir. Sizin varacağınız yer ateştir ve sizin hiçbir yardımcınız da yoktur dedi.
Sat hazaren lanet olsun ol yezdin bari karadaşıdır. Pirimiz ustadımız Kırklar Meydanı'nda Seydi Ferraşı'dır. El Cemal Muhammed, bir Cemal Muhammed. Hasan Askeri Bilandara selam.
Allah Allah hayır hizmeti. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Gerçek yani. Ayaktan şey. Şimdi seccadeye gir.
Ayaktan şeyini Şimdi seccadeye gir. Şey, yavaş. Allah Allah. Geldiğin yolda durduğun yolda çağırdığın bir de şefaat Allah Allah. Allah Allah. Allah
Tecelli temennan Allah Allah. Tecelli yüzü veren cehennem yüzü görme. Dil bizde nefes Hazreti Şah Merdan. Allah Allah. Gerçeği mümine yani. Gazi Mustafa Kemal Atatürk huzurunda diz vur.
Şimdi Türk Silahlı Kuvvetlerince hazırlanan Anıtkabir belgeselindeki şu ifadelere bakalım.
Şimdi sizlere Aslanlı Yol hakkında ilginizi çekeceğini umduğum iki bilgi vereceğim. Bunlardan bir tanesi yolun her iki tarafını kaplayan Virginia ardıçları ile ilgili. Virginia ardıçlarının dikilmesinin sebebi şehrin görüntüsünü engelleyerek ziyaretçileri atanın huzuruna hazırlamaktır. Bu yol hakkındaki diğer önemli bir özellik ise Aslanlı Yol döşeme taşları ile ilgili. Görmüş olduğunuz gibi bu taşlar simetrik olarak döşenmemiş olup aralarında beşer santimlik çim boşluklar bırakılmıştır. Taşların bu şekilde yapılmasının amacı ziyaretçilerin atanın ebedi istirahatgahına ilerlerken başları öne eğik şekilde saygıyla yürümelerini sağlamaktır.
Sevgili seyirciler, burası Anıtkabir'e gelen ziyaretçilerin yüreklerinin titrediği yer. Burası Yüce Atamızın ebedi istirahatgahının hemen önü. Mezar odası ziyaretçilere kapalı olduğundan içerinin görüntüsü hareketli bir kamerayla dışarıya yansıtılmış. Gelin şimdi hep birlikte bu kutsal mekanı ziyaret edelim.
Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar kendilerine cevap veremeyecek olanlara tapınan, ondan güç alıp ona sığınan kimseden daha sapık kim olabilir? Halbuki onlar bunların tapmalarından bile habersizdirler.
Bak, şiir yazacaksın. Ya Baki'nin Kanuni'ye yazdığı mersiyeler gibi şiirler yazsana. Bu ne diyor? Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter. Bu nedir lan? Bu nedir bu? O yanda bu yanda şiirler, mevlitler yazmaya başladılar. Aynen Süleyman Çelebi'nin mevlidini taklit ettiler.
Tabii tabii. İndiler gökten melekler saf saf.
Makamla oku.
<laughs> Başka bir zaman.
Sadece orada Muhammed kelimesiyle Amine kelimesini kaldırdılar.
Zübeyde ile
Zübeyde ile Mustafa kelimelerini oraya monte ettiler. Bunun sebebi zaten o kesimin, o kesimin yani kumaşı bu topraklarda dokunmamış olan kesim, kumaşı buralarda dokunmamıştı. <coughs> Bu milletin geçmişiyle karın ağrıları vardı dedelerinin onların. Bununla bu milletten intikam alıyorlar. Adına çağdaşlık, adına bilmem ne numarası, bilmem şu bu vesaire. Ondan sonra onu kalkan yap. Ha, devrimlere mi karşı geliyorsunuz? Ha, şuna mı karşı geliyorsunuz?
Anla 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 ne olur anla, bu dünya fani, dünya fani. Bitmez oldu nefsin hevesi hırsı, yetti gari, canıma tak etti. Anla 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 ne olur anla, bu dünya fani, dünya fani. Bitmez oldu nefsin hevesi hırsı, yetti gari, canıma tak etti.